Mehmet Ali Bey demiş ki benim çocuk yatmıyor. Şoray abiden Aziz Yıldırım taklidini görmeden yatmam diyor. Aziz Yıldırım taklidi de mi var?
O yavrumuzun adı neymiş? O söylesin bakayım bana.
Çocuğun ismini yazmamış. Mehmet Ali Bey'in çocuğu.
Mehmet Ali Bey'in yavrum bak yat, geç oldu, benim canımı sıkma. Yat babanı, babanı da üzme canım benim. Fenerbahçeliysen sevgilerimi sunuyorum. Fenerbahçeli değilsen de yat sen yat. Benim canımı sıkmayın.
<laughs> Çok güzel ya.
Mehmet Ali! Ya bir de ya Aziz Başkan kulüp, yani her başkan kulüple bir hemhal olmuştur.
Tabii.
Ya bütün kadroyla birebir, ya bu kadar mı artık tribündeki adamı biliyor. Yani muazzam, muazzam.
Evet.
Yani onun Fenerbahçe aşkı yani hangi taraftarda vardır ya da kaç taraftarda vardır bilmiyorum.
Kaç senesini verdi.
Yani Allah ona da e, sağlık sıhhat versin. Ya bu kulüp için iki sene e, özgürlüğünden oldu.
Tabii.
Yani bunu benim diyen kaç taraftar bu fedakarlığı yapabilir? Zorunlu ya da zorunlu değil.
O tabii o günleri hiç unutamıyorum.
Yani o bu yola çıkarken şeyini biliyordu. Hani neler, bir yerde ihtiyacı da yok. Hani istediği hayatı, istediği konforda yaşayabilecekken e, yani çok genç de sayılmaz Aziz Başkan.
Evet.
Bütün bu konforu, yani bu her bunu kim yapabilir? Bunu çok az kişi yapabilir. Bir yerde bir konfor var. Hani Fenerbahçe başkanlığı gibi e, çok ulvi, çok güzel bir koltuğun tadına yani kaç senede varamazsın ki?
Bir koltukta oturuyorsun.
Şeyi düşünün, yani o, o aşkı düşünün. Ama e, yine bana düşmez. E, ne olur haddimi zorlamışım gibi de algılanmasın sevgili Fenerbahçeliler açısından. Bence e, buna Bülent Korkmaz'ın futbolu bırakma şeyi şekli de dahil. Bu tür efsanelerin, bu tür e, sembollerin bir şekilde hakkının teslim edilmesi gerektiğini ve hakkının zaten teslim edileceğini düşünüyorum ben. Yani her seçim e, tırnak içerisinde sevimsiz bir süreçtir.
Süreç tabii.
Sonuçta işte iki ya da üç ya da beş aday vardır. Adaylardan bir tanesi ipi göğüsleyecektir. Adaylardan biri daha çok sevilir, biri daha az sevilir ama e, Aziz Başkan'ın Fenerbahçe için kendi hayatından, kendi öz hayatından yaptığı fedakarlığı yapabilecek çok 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 az kişi vardır.
Sağlığından, ömründen, ailesinden.
Yani dünyada geri alamayacağınız şey zaman ve sağlık. Zamanı asla geri alamazsınız. Bütün zamanını, bir de nasıl zamanını harcadığını ben e, birebir şahit değilim ama birebir şahit olanlardan duyuyorum.
Dinliyorsun.
Yani Sefa'yı rahmetli, Allah rahmet eylesin, o da Fenerbahçe tribünlerinin çok önemli isimlerinden, çok kıymetli isimlerinden bir tanesiydi.
Evet.
Yine yeri gelmişken vakit geç herhalde Alparslan Dikmen e, ağabeyimizi de buradan rahmetle, saygıyla analım.
Evet.
Aziz hatırası önünde saygıyla eğilelim. E, Markar'a da buradan sevgilerimizi göndermiş olalım. Onlar tribünlerin gülleri. Aziz Başkan bir e, maçta kızdı. Herkesi yatıştırıyor. En son taraftarı yatıştırdı. Tam da açıklama yaparken. Bu hakemler bizi o, o da penaltıyı bir daha görsünler. Benim canımızı... Sefa otobüse bin! Hani orada şeyi de gördü.
Onu da takip ediyor.
Onu da takip ediyor. Sefa otobüse bin! Hani, ya ben gezi programı yaparken havaalanında indim.
Çok güzeldi.
Taksi sırası bekliyorum. Biraz da var taksi sırası. Bıdı bıdı bir ses. Bu sesi tanıyorum ben. Şoför ya saati anlamadı ya trafiğe takıldı. Aziz Başkan da kızgın. Ne la bu? Ben soracağım size falan. <laughs> Taksi kuyruğunda. Ya hadi tamam, ben tırnak içinde akil adam sayılırım da hani bir sürü fanatik abidik gubidik adam var. Her e, camia, her cenahtan var.
Tabii.
Evet.
Bir de hani Serde sekiz ay da olsa bir güvenlik görevliliği yaptık ya. İyi kötü işte. Rahmetli Özal gelmişti, onu korumuştuk. Rahmetli Barış Manço geldiğinde sen e, üniversitelisin, e, elin yüzün düzgün çocuk diye. İşte Barış abi klip çekerken işte onun sözüm ona, ben yanında dikildim korumalık yaparken. Hatta oku bakayım A I klibinde bir tane arabayı şey kullanan var. Harsurs kullanan var.
Evet.
O bendim. <laughs>
İnanamıyorum ya.
Erkmen abi daha iyi bilir.
Orada da mı varsın abi ya?
Erkmen, Erkmen abi sağ. O dönem işte e, güvenlik görevlisiyiz ya, klibi çekici A V M'de.
<laughs> Çok güzel ya.
Bizim de şef şey dedi. Sen dedi ilgilen Barış abinden. Onu, yani bir şey olacağından değil, zaten sevgi seli. Ne olacak yani?
Çok da güzel bir klip, çok da güzel bir şarkı.
Tabii tabii.
Ee, orada dedim Sayın Başkan, güvenli bir şey değil onun orada uzun süre durması. Yani hiçbir kulübün başkanının bir yerde, umuma açık bir yerde uzun süre durması yani çok tercih edilen bir şey değil. Yani tabii ki durabilmesi lazım. Hani duyuyoruz ya, yurt dışında başbakan bisikletle gidiyor. E ne güzel yani, tamam da hani
Nerenin başbakanı o önemli.
çarşıdan da Fenerbahçe formasıyla maç günü hani pek yürüme yani. Hani bu bunun çağdaşlıkla geri kalmışlıkla bir alakası yok kardeşim. Bu coğrafyanın numarası bu.
Farklı.
Şimdi Leeds'te de herhalde Manchester formasıyla ya da Nottingham'da da ne bileyim West Bromwich Albion formasıyla dolaşamazsın ya da dolaşmaman lazım. Buna saygı göstermek falan diyorlar ya, Sayın Başkanım dedim, geçip binsenize. Sen Fenerbahçeli misin dedi. Yok dedim, ben Galatasaray. Sen iyi bir Galatasaraylısın dedi. <laughs> Dedim en azından hani ben, ben yeri... Abi bekledi.
Vay be.
Bekledi.
Herkes bindi, öyle bindi.
Çok güzel ya.
E, halk adamı yani şey, bu kadar uzun süre dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir platformda, hiçbir mercide, hiçbir ortamda biri uzun süre kalıyorsa boşu boşuna kalmaz. Yani hiç kimse orada metozori, metazori metotlarla kalmaz.
Tesadüf de değildir. Kalmaz.
Yani bu güç kullanılarak olacak bir şey değil.
Birkaç kere de kendisi bıraktı, sonra ikna edildi, getirildi. Öyle dönemleri de oldu ama dediğin doğru.
Ya bir de zaman gelip geçiyor.
Yani bu tesadüf de orada kalınmış bir durum.
Şimdi bundan on sene sonra ben olacağım altmış üç. Allah göstersin inşallah.
Yine yaşını göstermeyeceksin o zaman.
Yani sağlıkla, sıhhatle inşallah.
Yok, asla göstermeyeceksin.
Yani ama bu hani bu figürler, bu semboller, yani bunlar değişmeyecek ki. Yani Aziz Yıldırım Fenerbahçe tarihinde çok ciddi bir yerdedir.
Tabii. Tarihe,
Çok çok güzel mesajlar geliyor bu
Duruşuyla, tarzıyla, tavırlarıyla.
tarihe kazınmış durumda.
arada. Bu gece hiç bitmesin, işe geç kalmaya razıyım, çok keyifli diye.
Abi de mesai var değil mi sabah? Sabah dediğim
Mesut Özil
Aa, yarın salı.
artık.
taklidi istiyorlar çok. Mesut Özil taklidi nasıl yapabilir Şoray Uzun? Merak ettim ben.
Ben de merak ettim abi.
Galatasaray'da bir başka gündemde yeni başkan kim olacak?
Oy hakkın da var değil mi?
Evet.
Evet, kongre üyesi olarak seçim olursa ben çok ihtimal vermemekle beraber gidip kısmet olursa oyumuzu kullanacağız. Şey çok sevindirici tabii, hani mahkemenin aldığı karar ve bu ibra durumunun, ibra sevimsizliğinin ortadan bir şekilde kalkması artı kulüp adına, özellikle şu anki yönetim adına elini kuvvetlendiren bir e, sonuç oldu. Seçim kararını tartışmak çok uzun süreceğini düşünüyorum. E, bu biraz satranç oyunu gibi. Bunu da anlayışla karşılamak lazım. Her yönetimin bir muhalefeti olur. Muhalefet güçlüyse e, o anki erki, o gücü elinde bulunduranların hamleleri biraz farklı olabilir. Strateji savaşıdır bu. Kimse e, başkanlığı kaybetmek istemez. Mücbir sebepler olmadığı sürece başkana öncelikle sağlık, sıhhat diliyoruz. Sağlığı yerindeyse ki yerinde görünüyor. Allah şifa versin. İnşallah atlatmıştır ve bir daha e, sağlıkla ilgili bir sorun olmaz. Bunu bütün herkes için söylüyoruz. Sadece Mustafa Başkan'ın özelinde söylemiyorum.
Evet.
E, gücü kuvveti yerindeyse Galatasaray'ı çok seven, her Galatasaraylı gibi, her taraftar gibi kulübünü çok seven bir başkan. E, Yusuf Bey e, hasbelkader eski tanıyorum. Ne kadar iyi bir Galatasaraylı olduğunu, çoğu taraftardan daha taraftar olduğuna ben şahidim. Sevgili Yusuf Günay'dan bahsediyorum.
Evet.
Hı hı.
Yani hatta fanatiyim diye dolaşan çoğu taraftarı kulüp sevgisiyle, takım aşkıyla cebinden çıkartır.
Başkan yardımcısı aynı zamanda.
Bir de mali anlamda başkana verdiği desteği hiç kimse yadsıyamaz. Yani çok önemli bir katkı bu. Bu yapılan transferler özellikle günümüz konjonktöründe Umuyorum mantıklıdır. Ben bilançoları incelemedim, şeyleri de bilmiyorum. E, gelir gider dengesini bilmiyorum ama bu ülke bir hukuk devleti ve bir federasyonumuz var. Çok eleştirilse de bizim futbol kulüplerimizin profesyonel oldukları için bağlı bulundukları yasal düzenlemeler var. Finansal fair play var. Fair play var. Bunun ötesinde UEFA var. Hani sadece şunu diyemeyiz biz. Hmm, onu aldın, onu verdin. He, oldu, yedim ben de. Öyle bir şey yok. Yani kimse kimseyi kandırmasın bu anlamda. UEFA var, onun denet, denetleme kurulları var ve biz oraya tabiiz. Yani sadece Futbol Federasyonu'na karşı yükümlülükleri yok futbol kulüplerinin.
Tabii ki.
Tabii.
Kimse de sadece Nihat abinin e, hoşgörüsüne sığınarak bir hamlede bulunmaz. Yani bulunamaz, bunu yapamaz. Çünkü uluslararası bağlı bulunduğumuz kurallar var. Seçim kararı stratejik bir hamle, yani taktik.
Senin için sürpriz oldu mu?
Benim için sürpriz olmadı.
Bekliyordun yani.
Bekliyordum, şaşırmadım ama seçimin olup olmayacağı konusunda spor kamuoyuyla uzaktan yakından ilgisi olan her birey gibi benim de ciddi çekincelerim var. Başta bu seçime pandemi süreci nedeniyle izin verilip verilmeme durumu var. İzin verilse de e, bu seçimin zaten şurada Mayıs ayına da pek bir şey kalmamışken mesela Dursun Özbek yapmıştı, bu, bu kararı almıştı.
Evet, almıştı.
Ve bu karar esasında onun e, başkanlıktan gidişi olmuştu.
Evet.
Başkanlık, evet.
Ve şu anki mevcut başkanımızı başkan yapan oylar son dört ya da beş sandıktan çıkmıştı.
Bir anda yani.
Yani on sekiz sandık varsa bunun son altı yedi sandık.
Evet.
Yani yeni üyeler Galatasaray'a daha sonra kaydolan benim gibi e, gençten sayılmam da e, kulübe yeni nispeten beş ya da on yıl arası öncesinde e, üye olanların oylarıyla şu an geldi.
Yani yeni e, üyeler. Gençler. Evet.
Bu şu demek, e, Galatasaray Kulübü biraz Fatih Altaylı moduna girdim ben de biraz ya.
<laughs> Var mı Fatih Altaylı?
Bu seçim sürecinde aldıkları
<laughs> O da konuşur mu?
yani, e, cümleleri de özenle seçmeye çalışıyorum. E, başkana başarılar dilemekle beraber bu tür stratejik hamlelere stratejik hamlelere ihtiyaç yok.
Başarılı olur mu o peki aday olursa?
Başarılı olup olmayacağını e, ona Galatasaray Kongresi karar verir. Galatasaray Kongresi'nde çok yeni olduğum için böyle uzun uzasıya lakırdı edecek bir tecrübeye sahip değilim. Ee, büyüklerimiz var, daha eski üyeler var ama Galatasaray'ın dinamikleri biraz farklıdır.
E bir de tabii
Yani
bir de pandemiden dolayı izin verilecek mi acaba? Öyle bir durum da var.
onu onu bilmiyoruz. O, o bir muamma. İzin olduğu zaman da adayları bir görmemiz gerekiyor. Adayların Galatasaray Kongre üyelerindeki karşılıklarını bir sezinlememiz gerekiyor. Bu konuda e, doğrudan bir şey söylemek, şimdiden bir şey söylemek hayalcilik olur. Bu çok e, objektif bir yaklaşım olmaz.
Erken.
Ama Galatasaray'ın dinamikleri farklıdır. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir başkan e, şampiyon olduktan sonra seçime gittiğinde illa başkan seçilecek diye bir kaidesi yok.
Kaydı yok.
Evet.
Yani pek çok spor kulübünde sportif başarı, e, sportif başarı seçimde çok önemli bir etken olabilir ama bu Galatasaray'da ikincil önemlidir.
Hani şampiyonluğu arkama alayım gideyim. Gördük zaten.
Ee, <laughs> bir kere görmedik bunu, yani birkaç kere gördük.
Yaşandı.
Defaatle gördük biz bunu. Bir mali problem var ortada bütün kulüplerin uğraşmakta olduğu.
Olduğu gibi.
Allah Ahmet Nur Çebi'ye yardım etsin.